Aa, çok kötüyüm ya. Aa Bobby. Bobby vallahi başıma bir şey oluyor Bobby. Bobby bana çok kötü bir şey oluyor Bobby. Bobby iyi hissetmiyorum kendimi. Bobby çok kötüyüm. Bobby bana bir şeyler oluyor. Bobby kendimi iyi hissetmiyorum. Dostlarım bakın, Bobby bana bakıyor, kafasını bana çevirdi. Görüyor musun? Bak bana bakıyor. Allah! Bobby çok kötüyüm ya. Bobby vallahi kafamda bir şeyler oluyor. Ne oluyor lan?
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Atabarıdır barı, bahçede gördüm yari. Atabarıdır barı, bahçede gördüm yari. Seslendim ses vermedi, ağladı zar.
Dostlarım, Mob Picker alamıyorum herifi. Katarina! Görmüş Deyip deyip duruyordun.
Haklı bulmadım.
Göster bakalım. Delireceğim. Videoyu izle bak.
Tamam.
Gel, ne oldu, korktun mu, gel. Tamam bak gel bir dakika, bir şey diyeceğim. Tamam, gel. Gel, güneşin olmak da istemiyorum. Gel tamam, bir şey yok.
Ne?
Ela tá de barquinha de pipa, ela não
Gözlerim niye hala beyaz?
Na cabeçada ela é novinha.